Videoya geçmeden önce, lütfen beğenerek ve abone olarak destek vermeyi unutmayın. Teşekkürler.
Haber Ajans kanalından herkese merhaba dostlar. Fox TV'nin sevilen dizilerinden olan Tozluyaka'nın yeni bölümü hangi gün, ne zaman yayınlanıyor merak ediliyor. Tozluyaka, NTC Medya imzalı, ilk bölümü 27 Haziran 2022 tarihinde yayınlanan Türk yapımı televizyon dizisi. Tozluyaka dizisi her hafta pazartesi günü saat 20'da Fox TV'de ekranlara geliyor. Tozluyaka dizisinin yeni bölümleri perşembe değil pazartesi günleri yayınlanıyor. Dizinin reytingleri de şu anlık iyi durumda. Konusu ise Ali ve arkadaşlarının kendi hallerindeki mutlu hayatı bir gecede değişir. Sırlarla dolu uzun bir gece ve şüphelerden başka ellerinde hiçbir şey yoktur. Adaletin kendilerine uğramayacağına inandıkları anda ise bir mucize gerçekleşir. Hem de şüphenin kaynağından onlara sunulan bir mucize. Aslında hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Gerçeği bulmak için korkusuzca yeni hayatlarına doğru yola çıkarlar. Cesaretlerine bir de güç eklenince geriye sadece o sır gecesinin kapılarını tek tek açmak kalacaktır. Anahtarları bulmak ise hiç kolay olmayacaktır.